Cümleten selamünaleyküm dostlar. Kanala hoş geldiniz. Çatıya çıktık. İşten geldik. Hava güzel. Ama fazladan bir rüzgar var. Sıkıntımız o. Bekliyoruz bakalım. Kaçaklar çıkarsa indirmeye çalışacağız. Kuşlar güzel, keyifleri yerinde. Açlıkları yerinde. Aynen, açlıkları falan her şey yerinde kuşların. Sıkıntı yok. Çok güzel dişi tip. Bunu da yeni uçurmaya başladık. Nerede dolapçımız? Pervane olan dolapçı nerede? Burada. Pervane. Aspiratör. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bir diğeri nerede bakalım? Bir diğeri. Diğer aspiratör. Dolapçı nerede lan? Herhalde şu alta girdi o çakal. Tam bir yabani ama var ya, borudan geçer, borudan. Ha, geldi. Şu var ya şu. Tam canavar bu da. Bakıyorum sağa sola da hiç güvercin uçuran da yok, güvercin de yok. Şansımıza düşerse şöyle güzel, içinden bir dönek geçiyor bugün. Şöyle güzel bir galaca dönek yakalamak istiyorum varsa. Havada artık şansımıza. Şöyle bir posta uçuralım bakalım kuşlara. Şimdi size o dolapçıyı izleteceğim dostlar. Nerede dolapçı? Bulabilirsek. Yakalayamadık. Uçmayanlar kuşları indirdi hemen. Kuşlar da aç olunca inmeye yer arıyorlar. Çakallar yemli de rahat bırakmıyorlar. Bir ikiniz kalsaydınız lan yerde, o kadar da demedik. Bunlar aspiratör tayfa.
Elif'le kuşumuz. Çakar. Dolapçı çekemedik ya. Valla tutturamadım bir türlü hayvanı. İçeride de güzel bir 10'a yakın bantlı kuşlarımız var. Kanadı çekik olan kuşlar var. Yeni yakalamalar var. Bir tane şeker dolapçı yakalamıştık. Geçen bir tane videosunu atmıştım zaten. Elmabaş. O da baba gibi kuş, çok güzel. Bakalım bugün de öyle bir kelebek tarzı bir şey olursa güzel olacak. Şansımıza çıkmıyor ama bir şeyler çok. Nasipte ne varsa o. Şu kaplanın videosunu da çok atıyordum arkadaşlar. Instagram'daki sayfamıza girip izleyebilirsiniz. Şu kaplan çok güzel. Şu yandaki Bursa. 5-10 dakikalık şöyle bir video atayım dedim. Video çekeyim dedim sizlere. Ama işte hava çok rüzgarlı. Kuşları tutturamıyoruz bir yerde. <coughs> Hemen açılıyorlar. Kargalar, martılar, güzel doğanlar da geziyor havada, kuşlara vurmalık. Şu İstanbul manzarasının güzelliği arkadaşlar. Şu taraf Gazi. Yeşilpınar böyle. Hop. Manzaramız güzel. Etrafımız güzel. Bakalım. Her yeri görüyoruz. 360 derece görme özelliğimiz var bizim. Nereden kaçak çıkarsa hemen pırıltıyı koyuyoruz alttan. Şu rüzgar biraz dinerse bir daha şöyle bir kaldıracağım ama bakalım yakalayabilirsek bakalım yakalamayız. Şu dolapçıyı size seyretmek istiyorum. Çok güzel kuş. Aslan parçası. Bir de bu var tabii.
Orijinal Bursa'dır ha, yanlış anlamayın. Gaga bir tık daha büyük mesela ama orijinal. Gagası biraz ufak kalmış. Güzel bir oyunmuş. Kargalar böyle kuşlar hemen hemen fırlıyorlar. Sonra alttan bir geliyor atmaca, bir koyuyor, bir tane alıp gidiyor işte. Siz de öyle derken iyice çoğaldı rüzgar. Şimdi örtelim. Martıdan başka hiçbir şey uçmuyor. Her yer martı, karga. Bugün rüzgar değil, kimse çıkmıyor herhalde. Kuş uçmuyor. Göremiyorum yani. Yoksa cumartesi günleri saçaktan böyle bir şey olmaz. Şimdi burada bizim 50'ye yakın kuşumuz var. Geçen hafta salı günü sazı sözü olan bütün akbaşları, baskıları falan hepsini yolladık, sattık. Bir 28 tane kuş yolladık. Kuşlara sattım, yavaş yavaş çoğaltacağız şu an akbaş bakbaş. Havadan da geliyor zaten. Kümeste de var yine akbaş. 3-4 tane. Akbaş tip. Bango. Bir de kelebek işte, dolapçı, dönek. Dönekle çok işimiz yok da bir uçumlu nefesli kuş olunca uçuruyoruz. Besleyeceğimiz kuşlar bunlar arkadaşlar. Orik de var. İki tane var. Şu siyah, bir de şu sarı. Sazlı sözlü bırakmadık. Sazlı sözlü olanların hepsini yolladık, beyazlı olanları. Sadece birkaç tane kendi yavrularımız var. Onların da soyunu bildiğimiz için bıraktık. Arada sırada bozuk atabilir. Normaldir. Alttan kendi çıkardı yavrularımız.
Aşağıdaki arkadaş uçurdu. 3 tane kaldı. Yer olmasa ben de böyle uçuracağım. Bir zevk yapalım ama rüzgar çok var. Kuşlar dağılıyor gidiyor. Yeni kuşlar da var içinde. Şimdi 4 tane yeni kuş var. Yeni açtık. Beyaz yeni açtık. Zemzem yeni açtık. Bursa'yı. Dolapçı yeni açtık. 4 tane kuş var daha hayvanlar. Adam akıllı böyle uçup etrafı görmediler yani. Ufaktan ufaktan kaldırıp indiriyoruz. Durak biraz indiriyoruz yani. Böyle bir yükseltip indirmedik. Daha buraya yer yapmadılar kendilerine. Bekliyoruz bakalım. Onlar da alışsın. Tayfası var. İçeride var daha 10 tane. Onlar da alışacak. Bir daha yeni gelen kuşlar olacak. Hep böyle böyle gidiyor bu iş. Böyle zaten. Dolap şu yana şöyle size çekeceğim abi. Çekebilirsem size o çakalı. Neredesin ha? Burada bakın. Şu an şu dolapçı. Güzel işte. Yükselince daha iyi yapıyor. Böyle biraz ufaktan ufaktan yer yapıyor işte. Hemen kendini öğreniyor. Oo, düşürmeyin sakın o yavruyu. Aman aman aman. Bizim kuşlar yatıyor hemen arkadaşlar. O rüzgarla. Yap bakayım şovunu. Aferin sana. Neyse dostlar, çok uzun tutmaya gerek yok. Birkaç hafta gelir dedim. Yeni bir video açayım şu kuşlardan seriden. Bir video paylaşmak istedim. Yani uzatmaya gerek yok. Burada bir şey çıkmayacak şansımızdan bugün. Herkes Allah'a emanet. Kanala abone olabilirsiniz. Beğenip destek verebilirsiniz. Bu tarz videolar devamlı gelecek. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.